Doktora öğrencisi bir sağırım, cihaz kullanıyorum. İletişimimi dinleyerek ve dudak okuyarak sağlıyorum. Doktorada çok fazla sunum yapılıyor. Uzaktan görüntülü görüşmeyle sunum yapmak, hocaları dinlemek ve soru cevaba katılmak çok zor. Örneğin ben sunumumu hazırlıyorum, arkadaşımla buluşup ona anlatıyorum. Sonra o uzaktan sunumu anlatıyor. Sanki arkadaşım hazırlamış ve sunmuş gibi oluyor. Yüz yüze olsaydık ben yaptığımı gösterebiliyordum ama uzaktan olunca ben pasif kalıyorum. Bir diğer konu, görüntülü görüşmede hoca ders anlatırken internet kötü ve yetersizse hocanın görüntüsü yavaşlıyor, donuyor, gecikiyor. Oysa ki benim hocanın dudaklarını takip etmem lazım. Çünkü destek olarak dudak okuyorum. Veya hoca bir şey sorduğunda konuşarak soruyor. Yazarak sormasını rica ettiğimde o da bir başka arkadaşımdan istiyor ve o soru bana özet olarak geliyor. Bana yazarken kısa kısa notlar halinde soruyu iletiyorlar. Soru tam gelmeyince ben soruyu anlayıp cevap veremiyorum ki. Bu süreç beni yordu. Şimdi doktora yeterlilik var. Nasıl olacak hiç bilmiyorum.